Değişikliği Bakanlığı Planlı Alanlar İmar Yönetmeliğinde değişiklik yaptı. Yapılan değişiklikle beraber yeni adımlar atıldı.
Artık afet yönetimi değişti. Öyle ki beş bin metrekare parklarda artık haberleşme sistemi de kurulabilecek.
Bakanlığımız bununla ilgili açıklama yaptı. Ne dedi? beş bin metrekare ve üzeri park, bahçe ve millet bahçelerinde bazı altyapı çalışmaları olacak. Bunlar mekanik tesisat, elektrik tesisatı ve aynı zamanda haberleşme gibi altyapı hizmetleri verilecek.
Yapılan bu değişikliğin amacı öngörülemeyen afet durumlarında mağduriyeti en aza indirmek.
Öngöremediğimiz yangın veya deprem olduktan sonra vatandaşlarımızın hızlı bir şekilde bu alanlarda geçici bir süre barınmaları ve orada yaşam ihtiyaçlarının giderilmesi noktasında bakanlığımız böyle bir önlem aldı.
İmar değişikliğinde nüfusun kalabalık olduğu bölgelerdeki parklarda kamuya ait sağlık tesisleri de kurulacak.
Yapı inşaat alanı yirmi beş bin metrekare olan yaklaşık iki yüz elli bağımsız bölümden oluşan bu yaşam alanlarında sitelerde A S M, aile sağlığı merkezlerinin kurulmasıyla ilgili alanların oluşturulması zorunluluğu geldi.
altmış beş yaş üstü vatandaş sağlık alanında hizmetten yoksun kalmayacak. yirmi beş bin metrekare üstü sitelerde yapılacak aile sağlık merkezlerinde yedi yirmi dört sağlık hizmeti verilecek.
altmış beş yaş üstü kat maliklerimize yaşam alanlarında hizmetler yedi yirmi dört gidecek. Burada en az bir veya iki doktor istihdam edilecek. Buradaki araç ve gereçler Sağlık Bakanlığımız tarafından site yönetiminin göstereceği bu alanlar uygunluğuna göre araç ve gereçler de bakanlığımız tarafından bu alanlara koyulacak ve orada yedi yirmi dört sağlık hizmetleri verilecek.
Marmara Adası açıklarında parçalanmış halde.